Merhaba, on birinci Tarım Fuarı'ndasınız. Burada stand açmışsınız. Ürünlerinizden bahsedebilir misiniz? Standlarınız hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii öncelikle e, Tokat Tarım Fuarı'na geldik. E, akşamları daha çok e, serin olduğu zaman daha çok iş yapıyoruz. Öncelikle ürünlerimi tanıtayım size. Bu e, bizim Trabzon'un e, meşhur kuymak muhlama dediğimiz peyniri uzayan sünen peynirdir. Şöyle gösterebilirim. Şöyle saçak saçak olur. Bunu kuyma iki yüz gramdan yapılır. üç kaşık yemek kaşığı mısır unuyla yapılır. Tereyağı artı bir su. Özellikle bu peynirlerimize çok talep vardır. Tereyağımız yine meşhurdur. Ee, Trabzon Vakfıkebir'de tereyağı festivali yaptığımız tereyağı budur. İskenderoğlu Vakfıkebir meşhurdur. Ee, me-, insanlarımız Tokat'ta diyor mesela, e, alışmışlar krema yağsını yemeye. Diyorlar ki burada e, tereyağı çok uygun. Bizim tereyağlarımız pahalı geliyor. Bizimki ekstra olarak yoğurt tereyağısı yapıyoruz. Ondan biraz pahalı. Tabii ki Trabzon'da da yine aynı fiyatlar. Şuraya doğru geçersek e, bir sürü tulum, tulum çeşitlerimiz var. Yine evet, e, sürmene tulumumuz vardır burada meşhur. E, sürmene'de pidenin içine atılan peynirimizi getirmiştiriz. Yine böyle e, Trabzon yayla tulumlarını getirmiştiriz. Gördüğünüz gibi ekmeğimiz var, çayımız var, ispir fasulyesi var, beyaz grubumuz var, ezinemiz var. Çeşit olarak ekstra aralarına kattık. Aynı Erzincan tulumlarını kattığımız gibi.
Çok teşekkür ederim.